Müzik koysam rahatsız olur musun?
Ne tür müzik koyacaksın?
Nasıl?
Ne tür müzik koyacaksın?
Allah Allah.
Ben davul müziğini sevmiyorum. Belki anama küfür ediyor. Nereden bileceğim?
Sen annen kaç yaşında?
Oo, anam sağ 93 yaşında.
Ha iyi. Bu grup daha genç. Ananı tanıyor olamazlar. Sen kafanı yorma.
İstanbul'da olası bir depremde bizlerin toplanma alanı olarak belirlenen 493 bölgeden 416'sında alışveriş merkezi, rezidans ve gökdelen inşa edilmiş. Neyse ki deprem anında alışveriş yapabileceğimiz yüzlerce AVM alternatifimiz var.
Gidilir mi? Yere batsın işi ya.
Olur mu oğlum, senin işin o, işin o.
Ya baba bırak işi gücü ya. Alt tarafı 5000 euro maaş.
5000 euro mu?
Baba bir de 2 ayda bir çift maaş 10.000 euro.
Çift aylık konuş gitsin lan, konuş gitsin, konuş gitsin, konuş gitsin, konuş gitsin, konuş gitsin.
Ya yılbaşı özel günler falan 15.000 euro oluyor.
Kalk siktir git, tuvalete senin evlatlarını ediyorum.
Önemli değil.
Sizce gençlik nereye gidiyor?
Gençlik nereye gitsin, binmiş bir alamete gidiyor kıyamete.
Sizce çare nedir?
Çare gelmez ağlamaktan.
Bu çocuk bu minibüse binecek. Arkalara doğru yanaşanın boşlukları görüyorum orada ben boşlukları ya.
Ya sen hangi boş göz oldun sen ya?
Girdim içeri.
Arabayla.
Adım Sena. Bana Sena diyebilirsin.
Estağfurullah abla.
Kaç yaşındasın İsa?
30.
E ben senden küçüğüm. Benim sana abi demem gerekiyor.
Estağfurullah abla.
Sena. Abla yok.
Estağfurullah abla.
Bana bana gel, kaçma güzel.
Güzel soru. Bu hayatta en çok bir aynaya baktığımda gördüğüme bir de yukarı baktığımda görmediğime güveniyorum.
Şimdi açsınız diye ne söylemişler sen, baklava mı? Açlar lan, baklava ne?
Patron uyuyor mu Acun Bey? Yaratın nedir yani?
1.70'in altında olanlar lütfen onlar da kenara geçsin.
Hala buradasın.
Bana mı diyorsun?
Ya sana diyorum.
Ya sen kendine bak, senin boyu kaç?
1.30. Ne var 40 santimle kaçırmışsa? Bildiğin boy ırkçılığı bu ya. Bir taç yüzünden düştüğümüz durumlara bak.
Sana telefon alır. Ama içinde çiçeğin numarası olmayanından. Fingerli. Böyle kızları sağa sola atarsın.
Sen o hareketi bana mı çekiyorsun lan? Havan kim oğlum? Yukarı bak yukarı.
Özgür.
Al telefonu git abicim sen. Senin burada yine ne işin var? Pardon, hep unutuyorum ya. Siz yakın arkadaştınız değil mi? Yo, ben arkadaşı değilim.
Azabına dayanamadın, karına her şeyi itiraf ettin değil mi?
Yok, tam olarak öyle olmadı hakim bey.
Eve getirdiğin kadın mı söyledi?
Hayır hakim bey, asla. Uğruna yaşadığım değerlere aykırı. Prensipli orospu.